Merhaba arkadaşlar. Bugün bir aklımdaki kişi neden sessiz ve eylemi ne olacak videosu hazırlayalım dedik. Sessiz olmasının sebebi seni çok özledim diyor ama kendimi yalnız ve yaralı hissediyorum. Seninle anlaşıyorduk, çok güzel vakit geçiriyorduk. Sen benim hem dostumdun, hem arkadaşımdın, hem sevgilimdin. Ama ben şu an kendimi yalnız ve yaralı hissediyorum. Etrafımda birçok kişiler var ama ben yalnızım dedi. Ama harekete geçeceğim dedi. Peki eylemin ne olacak diyelim o halde. Yarım yamalak da olsa burada bir harekete geçeceğim dedi. Eylemin ne olur o halde? Ay, bir de basiretsizlik söz konusu. Eylem olacak. Seni diliyor, seni istiyor, seninle anlaşıyor, seni özlüyor ama eylemde daha çok eylemi beklemeye geçiyor. Beklemeden <laughs> sonra harekete geçecek ama ilk önce şöyle söyleyeyim. Bir mücadele enerjisi var, okey. Ama içimden gelmeyen konular da var. Çünkü mantık çalıştırmam gerekiyor. Bir yalan var ortada. Söylenen yalan, maske vesaire var. Bu yalanlara dair, maskelere dair ani bir şekilde geri dönüş sağlayacak. Aniden gelecek. Ama gelecek.